Evet, tekrardan merhaba. Game Boss kanalına hoş geldiniz. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Ee, dünya derbileri, FIFA iki bin on dokuzda dünya derbileri içeriğimizi üretiyoruz. Ee, ve bu videolarımızın ilk videosunda Real Madrid Barcelona yani El Clasico derbisini sizlere sunmuştuk. Ee, bu videomuzda da sunacağımız, bu içerikte de sunacağımız Bayern Münih Borussia Dortmund maçı. Ee, benim ilk on birim, e, bu şekilde. E, maçı inşallah umarım güzel bir şekilde başlar. Güzel bir e, maç seyrettiririz size. Güzel bir video izlersiniz. Güzel bir içerik sunarız. Bu arada e, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve yorum atmayı unutmayınız kesinlikle. Sizin destekleriniz bizim için çok çok önemli. E, bu arada kaptanımız Neuer, kalecimiz Neuer ve Santra'ya Lewandowski'nin vuruşuyla başlıyoruz. Lewandowski, Kingsley Coman, Goretzka. Hani maça biraz böyle Dortmund'u tartarak oynayıp biraz böyle Dortmund'un hani futbol anlayışını çözerek çözdükten sonra hani futbolumu ona göre bir nevi böyle şey yani e, futbolumu ona göre çözüp oynamayı düşünüyorum. İnşallah güzel bir maç çıkartırız. İnşallah güzel bir maç izlersiniz. Dediğimiz anda topu kaptırdık. Bu arada Pulisic'le atağa çıkmaya çalışıyorlar. Pulisic'ten Neuer alır mı topu? Reus'a çok güzel bir top bırakmıştı ama Neuer hani her zamanki gibi kaleci değil de üçüncü bir stoper gibi topu sezdi, tehlikeyi sezdi ve topu aldı. Serge Gnabry ile sol taraftan atağa çıkmaya çalışıyoruz. David Alaba içeri orta keser mi dediğim anda Thomas Müller! Thomas Müller! Çok güzel bir gol. Gelişine çok güzel bir vuruş. Çok güzel bir gol karşınızda. Muazzam bir şekilde top çizgiyi geçtiği için golü verdi hakem. Çok çok güzel. Gol karar sisteminde görüyorsunuz. Muazzam bir şekilde vurdu topa. O nasıl bir vuruştu öyle ya. Maçın ilk dakikası golü karşınızda. Yani Thomas Müller bu tarz topları, bu tarz şutları çok seviyor. Gelişine çok güzel vurdu. altıncı dakikada golü buluyoruz. Maçın daha başları resmen Dortmund hani bir şok karşısında böyle bir afalladı. Hani tekrardan izletmek istiyorum. Neyse. Yani izlediniz zaten golü. Çok güzel bir gol. Thomas Müller'le bir sıfır öndeyiz. Muazzam bir gol attı Thomas Müller.
Sağ Pulisic de sağ taraftan çıkmaya çalışıyorlar. James Rodriguez, Alaba, Alaba'dan Goretzka'ya, ondan Serge Gnabry'e. Serge Gnabry çıkmaya çalışıyor. Serge Gnabry içeri ortaya açar mı? Açtı dediğim anda Kingsley Coman vuramadı. Kingsley Coman topa müdahale edemedi. Hani belki etse o da güzel bir gol atacaktı. Kingsley Coman Schmelzer topa müdahaleyi gerçekleştirdi. Thomas Müller, hani çevresinde kimse yok. Taç açan Goretzka içeri, Kimi güzel bir şut gelir mi dediğim anda Goretzka. Kimi çok güzel gördü Goretzka'yı ama maalesef top defansa çarptı. Goretzka Alaba'yı gördü. Ondan Serge Gnabry'e. Serge Gnabry içeriye ortayı keser mi? Thomas Müller Burki müdahaleyi gerçekleştirdi. Bu maç böyle hani şık golleri izleyeceğimiz bir video olacak sanırım. Hani onu gösteriyor Bayern Münih. Hani iki güzel şut vardı. Biri gördüğünüz üzere çok güzel bir gol Thomas Müller'in attı. Hani ikinci gol nasıl olur? Efektif mi olur? Biraz böyle hani biraz efektif bir gol düşünüyorum dediğim anda Delaney ile çok güzel bir şut çıkartmadılar ama iyi geldiler. Defanstan çıkalım. Niklas Süle, David Alaba, ondan tekrar Süle, ondan James Rodriguez, Serge Gnabry içeriye dönmeye çalıştı. Topu kaptırdı. Yani Philipp biraz top kayıplarına başladık. Reus Allah'tan gelmedi. Axel Witsel'e topu vermeden Thomas Müller. Lewandowski'nin bir koşusu var. Alır mı topu? Kaleci Burki çıktı. Lütfen alalım o topu. Lütfen alalım ya. Kalede de yoktu Burki ya. Dönüyordu kaleye ama kalede değildi. Güzel bir şut da çıkartabilirdim oradan. David Alaba topu söktü aldı resmen. Serge Gnabry Alaba'nın koşusunu bekliyor. Alaba güzel bir koşu gerçekleştirdi. İçeri tekrardan güzel bir orta açar mı? Lewandowski'ye gelmedi top. Goretzka, James Rodriguez ayağının dışıyla top çok az bir farkla gitti. Çok güzel bir vuruş gerçekleştirdi. Çok az bir farkla top dışarı çıktı. Yandan dışarı çıktı. Dedim size efektif golleri izleteceğim bu maç diye. Hani dünya derbilerinde hem güzel goller hem de güzel maçlar çıkartmaya çalışıyorum size. Yani bunun için emek veriyorum. Ve hani güzel e, maç, ilk maç da güzel oldu. İkinci maç da güzel gidiyor şu an. Yani Dortmund karşısında bir sıfır öndeyiz.
Güzel bir golle öndeyiz Thomas Müller'in golüyle. Thomas Müller. Tekrardan Goretzka. Pardon, James Rodriguez. Ben bu maçta çok karıştırıyorum o ikisini. Thomas Müller. Döner misin içeri? Abi oraya değildi ya. Hani Serge Gnabry'e dönmeye çalıştım ben ama o Lewandowski'yi gördü. Neyse, sağlık olsun. Axel Witsel. Atağa çıkmaya çalışıyorlar. Filip, topu keselim. Yani çıkmalarına izin vermeyelim. Pulisic. Filip tekrar Pulisic'e. Orta gelir mi oradan? Filip oyunu açmaya çalışıyorlar. Onlar ortadan gelmeye çalışıyorlar ama ortada yani benim stoperlerim biraz böyle, yani aslında biraz demeyeyim, çok çok fazlasıyla e, sert oyuncular. Boateng'de, Niklas Süle'de, Thomas Müller oyunu kanada açtı. Serge Gnabry bekletmeden ortaya açtı. Pardon, Kingsley Coman. Defansın müdahalesi var. <clears throat> Serge Gnabry topu aldı. Kingsley Coman. Axel Witsel. Kötü vurdum ama ona rağmen, kötü vurmama rağmen defansın müdahalesi geldi. Abi ayağına oturacaktı orada ya. Axel, pardon, Marco Reus müdahale etmese top ayağımıza oturuyordu orada. Güzel bir şut geliyordu. Kingsley Coman topa müdahale. Thomas Müller Serge Gnabry'yi görür mü? Serge Gnabry içeri dönmeye çalışır mı? Güzel bir fasolu vuruş ama kötü bir vuruş. Güzel bir düşünce ama uygulamada çok kötü. Bu iki kale vuruşuyla oyunu başlattı. Hani ata çıkamıyorlar. Hani çıkamıyorlar dediğim şey, e, o olgunlaştıramıyorlar bir nevi ata. Çok güzel bir top bıraktı. Serge Gnabry! Maç iki sıfır. James Rodriguez çok güzel bıraktı. O güzellikte de bekletmeden Serge Gnabry çok güzel bir vuruş gerçekleştirdi ve maç iki sıfır. James Rodriguez bakın çok güzel bıraktı. Bomboş bir alanda Gnabry ikinci golü atıyor. iki sıfır öndeyiz. iki sıfır Dortmund karşısında öne geçiyoruz. İlk yarıda hani güzel bir futbol, güzel iki gol ve iki sıfır öndeyiz. Dortmund sanırım afallamaya başlar bu golden sonra. Çünkü hani beklenmedik goller, e, beklenmedik anlarda o çok güzel kaldırdın Gnabry'e topu. Al oğlum bu topu. Serge Gnabry yapma be. Açtığımı anladığım anda yukarı dönmeye çalıştım.
Hani Rodriguez çok iyi oynuyor. Çok iyi toplar bırakıyor. Hem defansın arkasına hem de e, yani ikinci golün asisti çok güzeldi. Çok güzel bıraktı o araya. James'le yine çıkmaya çalışıyoruz. Goretzka'dan Müller. Müller aldı topu. Kingsley Coman'ın koşusu var. Kingsley Coman alır mı topu? Aldı. Topu alır mı dediğim anda aktardı. Thomas Müller vuramadı. Ondan James Rodriguez. Kötü bir vuruş. Aslında kötü de değil de kalecinin beklediği köşeye vurduğumuz için çok zorlanmadı. Lewandowski ona bir aşırtma dediğim anda Serge Gnabry'e geldi top. Gnabry, David Alaba'nın koşusunu görür mü? O içeri ortayı kesti. Kingsley Coman vurmamıza izin vermediler. Kafayı vurmamıza izin vermediler. Goretzka'ya güzel bir top gelir mi? Abi Goretzka'ya dedim. Top nereye gitti? Çok kötü bıraktı topu. Neyse çıkmalarına izin vermeyelim. Delaney, Mario Götze. Mario Götze'den tekrar dediğim anda Niklas Süle'nin müdahalesi var. Boateng içeriye hani biraz böyle top anlamında zengin bir e, şey bırakmamız lazım. Zengin ataklar sağlamamız lazım. Dediğim anda ilk yarı bitiyor. İlk yarı iki sıfır bizim üstünlüğümüzle, Bayern Münih'in üstünlüğüyle bitiyor. Keyifli bir maç. Keyifli iki gol ve güzel giden ataklar, güzel giden maçlar izletiyoruz size. Yani maçın galibiyetle sonuçlanacağına eminiz artık. Çünkü iyi oynuyoruz. İyi güzel futbol ve güzel ataklar. Kingsley Coman çıkar mı? Coman çıkar mı dediğim anda çıktı. Fişek gibi çıktı. Kingsley Coman topu çevir. İçeriye girmeye çalışma. Kimi? Koş oğlum oradan. İçeri güzel bir orta gelir mi? Gelmedi. Hemen müdahaleyi gerçekleştirdiler. Goretzka topu alır mısın? Ondan James'e. James Lewandowski içeri girdi, vurdu. Lewandowski. Robert Lewandowski hiç beklenmedik bir anda köşeden çok güzel bir vuruş çıkarttı. Kim bıraktı pası? İzlemek istiyorum. Thomas Müller. Thomas Müller bu tarz topları hani Bundesliga'da Lewandowski'ye çok iyi atıyor. Ve üç sıfır öndeyiz. üç sıfır önde olduğumuz için maç keyifli geçmeye başladı. Hani bol gol atacağımı düşünüyordum ama bu kadar değildi. Hani yine atacağımı düşünüyorum. üç sıfır sabit kalacağımı düşünmüyorum. İçeri güzel bir orta Gnabry'e gelmedi. Hani bu kadar şey beklemiyordum. Dortmund'un bu kadar kolay çözeceğini beklemiyordum. Neyse böyle konuşmayalım. Adamlar gol atacak yine sanırım.
Marco Reus ortayı açar mı dediğim anda Neuer rahat bir şekilde zaten aldı topu. Ne yapıyorsun? Hani şöyle Neuer'in topuna müdahale ediyor. Neuer tekrar bıraktı. Bir karmaşıklık oldu yani. Goretzka, Thomas Müller, Kingsley Coman'ı görür mü? Gördü. Coman yetişir mi o topa? Schmelzer Coman'dan önce müdahaleyi gerçekleştirdi. Maç e, hani keyifli ve keyifli olduğu kadar bol gollü de geçiyor. Philipp çok garip bir şekilde topu bıraktı. Delaney, Mario Götze hani şu ana kadar varlığını gösteremeyenlerden birisi de o. Müller, Goretzka tekrar Müller'i görür mü dediğim anda hatalı bir pas verdik. Hatalı oldu. Kingsley Coman, Lewandowski'nin koşusu var. Alır mı topu? Akanji müdahalesini gerçekleştirdi. Bırakmadı zaten topu. Reus Witsel'e verdi topu. Witsel kötü bir pas. Goretzka abi çıkamadım. Hani şu alanda hani size altmış, altmış beşten sonra bir değişiklik gerçekleştireyim. Hani gözlerinizin pası silinsin. Arjen Robben'i alalım. Robben'i alalım. Hani Robben'i de izleyelim bir. Niklas Süle. Hani görelim bir. Robben'i özlemişsinizdir. Thomas Müller, Kingsley Coman bugün görevini yerine getirdi fazlasıyla. Kingsley Coman bırakır mısın dediğim anda abi ben oraya bırakmadım ama geçseydi de güzel bir top olurdu. Kötü de olmazdı yani. Mario Götze. Çok boş bir alan. Pulisic. Pulisic topu aldı. Pulisic döner mi? Bırakmayalım abi. Kanattan geliyorlar. İçeri ortaya açmasına izin vermeyin. Çok güzel bıraktı. Bırakma topu. Atağı kötü bitirdiler aslında. Yoksa güzel bir ataktı. Evet. Robben oyunda. Efsane oyunda. Oyunu aldık efsaneyi. Aldığımız anda hemen koşuyu gerçekleştirdi. Arjen Robben. Arjen Robben içeri girer mi? Girdi de. Arjen Robben vuruşunu gerçekleştirir mi dedim. Önüne geçti. Önüne geçme abi. Zaten yeniliyorsun. Bırak da Robben güzel bir gol izlesin taraftarına, bizim seyircilerimize. Hani güzel bir gol atsa güzel olmaz mı? Olur. İçeri orta. Kötü bir orta. Goretzka'ya geldi. Goretzka gelişine vurdu. Leon Goretzka. Sen nasıl bir vuruş gerçekleştirdin öyle be? Muazzam bir gol. Vurur mu dediğim anda vurdu zaten. Şu golün güzelliğine bakar mısınız? Leon Goretzka ayağının dışıyla tam oturttu. Burki'nin yapabileceği hiçbir şey yok. Çok güzel bir gol.
dört sıfır öndeyiz. Goretzka da golünü attı. Kornerden arayıp arayıp bulamadığımız golü Goretzka yani kendi çabasıyla attı. Çok güzel oldu. dört sıfır öndeyiz. Derbi çok güzel. Bol gollü geçiyor. Seyir zevki de yüksek olacak, inanıyorum. Hani defans arkasında çok büyük bir boşluk var. Müdahaleyi gerçekleştirelim. Hani Daut topu çekti. Filip. Çok güzel geldiler. Neuer topu geldi. Pulisic çok güzel vurdu. Abi şu hata da bertaraf edelim. Hani kalbim gönlüm eşek Robben'le hani o attığı klasik goller var ya, soldan hani içe kat edip ayağı içiyle fasolu vuruşlar var, ondan atmak istiyorum bir tane. Zaten artık maç koptu yani. Biz zaten öndeyiz. Hani galibiyet kesin. Thomas Müller, Arjen Robben, al o topu oğlum. Al o topu. İçeri dön. Arjen Robben, top direkten döndü. Tam demek istediğimi yaptı Arjen Robben. Goretzka topu alır mı? Allah'ım ne olur ya. Keşke gol olsaydı ya. Burki topu izledi, yemin ederim ya. Hani anlattığım golü, yani gol, e, gol atma şeklini anlattığım anda aynı pozisyonu gerçekleştirmek Robben çok güzel bıraktı. Kanada dön abi sen. Sen kanada dön ki ne? Biz o anlatmaya çalıştığımız golü uygulayalım. Arjen Robben içe kat eder mi? Faul olması lazım. Topu bırakmadı. Arjen Robben içeri girer mi dediğim anda Lewandowski, abi orada bir faul olması lazım. Hani hakem görmedi sanırım. Leon Goretzka. Ondan Thomas Müller'den Arjen Robben'e. Arjen Robben çok kısa kaldı top. Kısa kaldığı için kestiler topumuzu. Atağa Pulisic'le çıkıyorlar. Çok güzel çıktılar aslında. Bırakmayalım Pulisic'i. Abi o da gol olsaydı ne güzel olurdu ya. Yemin ederim var ya. Tam anlattığım pozisyon, tam anlattığım gol şeklini aslında gerçekleştiriyorduk da zaten Burki de izledi topu. İzlemesine rağmen top direkten döndü ya. Ne güzel aktı gitti oradan top. Güzel bir fasolu vuruş gerçekleştirdi. Sağlık olsun. Temenni ediyoruz ki sağlık olsun. İzin vermeyelim. Yani gol yemeden kapatalım. Lütfen. İzin vermeyelim bunlara. Wolf güzel bir şut çıkarttı. Ama biz tabii ki engelledik.
Lewandowski çık abi. Aşırtma bir vuruş. Kötü bir vuruş. Kötü bir vuruş geldi. Kanattan çıkalım. Robben'in olduğu kanattan. Kimi? Robben'i Müller. Abi topu kaptırmasan keşke ya. Neyse. Bayern Münih efsanesi. iki efsanesi. Yani efsane dediğim çok değer. Aslında Robben çok değer görmedi. Hani o kadar emeği var Bayern Münih'te. Fazlasıyla var. Hele ki Ribery ile birlikte. Tabii ki hani oyuncular aslında efsane oyuncular çok emeğinin karşılığını alamıyor. Maç dört sıfır bitecek. Onu hani bir gol atmasınlar. Goretzka ile çıkalım dediğim anda maç dört sıfır bitiyor. Dünya derbimizde ikinci maçta size güzel bir içerik, güzel bir maç çıkarttık. Umarım siz de izlerken bizim gibi oynarken benim keyif aldım. Siz de izlerken umarım keyif alırsınız. Çok güzel bir videonun daha sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarınızı kesinlikle eksik etmeyiniz. Dünya derbilerinde üçüncü maçımızda, e, videomuzu da çekeceğiz. E, üçüncü bu da Thomas Müller'in anlatırken golü çok güzel değil mi? Üçüncü videomuzu da çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.